Evet, sterlinlik odunlarımızı almaya köyde bugün büyük bir telaş var. Odunları taşıyacağız bakalım.
Nerede?
4 ster odun aldık arkadaşlar, hakkımızı şuradan
Ya şey olsa
buraya kadar. Fırınlık odunlarımız bunlar bizim. Sobalıkları aldık, şimdi fırınlıkları alıyoruz. Yani ocakta yakacağımız odunları alıyoruz. Hayırlısı bakalım, taşıyalım götürelim evimize.
Yalnız buradan geçiyor.
Buraya mı atsak acaba ya?
Bilmiyorum ki.
Buraya mı atacaksın?
Buraya mı atam, toprağa mı atam?
Vallahi senin bileceğin iş.
Bence buraya at ya.
Buraya atam ya.
Evet.
He?
Dede buraya atam, buraya.
Buraya atıver oğlum.
Ya buraya atalım, ben buradan atalım, onları keseceğim, çekeceğim içeri.
Tamam.
Aynen.
Ya şimdi iki tekerlekli olsa girsin ta oraya kadar sokarız.
Sana zahmet. Aynen.
Buna girmiyor bunlar.
Sökem iki tekeri.
He?
İki tekeri sökem.
Sökelim mi?
Evet.
<laughs>
Ama şu iki tekerse sökelim abi.
Ben giremişim mi?
Şimdi girmesem kasayı buraya yanaşam, buraya atamam ben.
Buraya mı atacaksın? Tamam.
Uğraşmayalım duvardan. Çünkü buraya bir şeyler ekeceğiz değil mi canım?
Evet.
Tamam 5 dakikada atarız ya.
5 dakikada atalım buraya.
He?
Buradan mı geçecek o?
Bak daha gelecek.
Hepsi gelecek mi daha? Bunlar mı?
4 süper işte, bu kadar bizim. Sen biraz geri dur canım.
Tamam.
Pek sokulma. O direkt gideceğiz vurdurma.
Bunlarla artık bol bol kazan kaynatırsın canım.
Evet.
<laughs> Gelen ayrısı.
Evet.
Kazan kaynayacak. Salçalar kaynayacak burada. Bunlar fırınlık odun.
Patron burada.
Patron aşağıda. Çek yukarı da laf olmasın. Değil mi Kemal abi?
He.
Bilmiyorum.
Vallahi. Sen oradan şey yap olmasa ya. Nerede? Nereden atalım?
Kemal abi ya.
He?
Abi.
Yeni videomuzdan herkese selamlar, merhabalar. Hoş geldiniz yeni videomuza.
Merhaba arkadaşlar. Selam herkese.
Evet, böyle enerji dolu bir güne uyandık. Çünkü odunlarımız geldi.
Ne horozumuz ötüyor.
<laughs> Horozumuz ötüyor. Çok güzel artık sabahları bizi uyandırıyor.
Oradan da karşılık geldi.
Evet, bütün horozlar şu an karşılık veriyor birbirine. Nasılsınız Aydın Beyciğim?
İyi, oğlumla mücadeleye devam işte.
Evet, sabah getirdiler, döktüler. Hemen bir kahvaltı yaptık. Kendimizi attık dışarıya.
Pamuk. Gel çocuğum.
<laughs> Pamuğa bak.
Hiç var ya bak.
Rahat vermiyor değil mi?
Hayır. Hiç yani burla alakası olmuyor. Ama sen bir işe başladığında mutlaka geliyorlar. Odun kırıyorum. İkisi birden geliyor.
Mandal da öyle.
Mandalla evet. Değil mi paşam? Yakışıklı. Çok yakışıklı bu. Paş. Hadi. Hadi işim var çok.
Çok nazlı, çok güzel bir kedi bu ya. O kadar güzel ki.
Evet arkadaşlar, bu odunlar bizim köyde, yani bu köylerde yaşayanlar bilirler. Yani devletin verdiği istikaklar her köylüye burada ikametgah eden 4 siterde bizim hakkımız vardı. 4 siter odunumuzu aldık. Dağda da güzel bir telaş vardı. Biraz orada hafif bir video çektim ama tabii fazla videoyla uğraşamadım. Çünkü herkes acele ediyor. Herkes hemen odununu alıp bir an önce bahçesine damına sokmak için uğraşıyor. Güzel bir ahenk vardı orada yukarıda da yani. Traktörle gittik. Traktörle gitmek yani tam bir efsaneydi yani.
<laughs> Herkes kendi traktörüne ya da işte kamyonetine neyse herkes kendisi yüklüyor ve evinin önüne getiriyor, indiriyor.
Tabii tabii. Biz de karşı komşumuz Kemal abiyle beraber gittik. Önce benim odunları getirdik. Sonra onun odunları getirdik. Bıraktık. Şimdi herkes yerleştirme telaşında. Ne için? Ne için?
Pamuk? Ne habersin Pamuk?
Ha? Ben buradan bir tane odun alıyorum. O da odunu tutmaya çalışıyor patilerini. Hadi gel yardım et.
Çok güzel bir kedi oldun Pamuk. Evet, öbür sütlaç da gelir şimdi. Onu da göstereceğim.
Sütlaç. Onun maşallahı var artık ya.
Sen de sütlaç gibiydin küçük geldiğinde. Senin de gözlerin akıyordu. <laughs> Şimdi diyeceksiniz ki siz odun almadınız mı?
Fırınlık. Odun şeylik.
Bunlar ne?
Bunlar bizim yaptığımız işle alakalı. Yani ocakta kullanmamız için Şimdi şu inceleri şuraya ayırıyorum canım. Biraz başladım oraya yapmaya.
Tamam.
Tam bunlar yani hiç kesilmesine falan gerek yok. Ama şu tarz, tabii şu tarz odunlar pamuk.
Kalınlar kesilecek.
Bak nerede ya? Odun aldırmıyor bana oradan. Şu tarz odunlar bıçkıla keseceğiz bunları. 2'ye 3'e bölsek yeterli olacak bizim için. Sobada da yakarız. Yine ocakta da kullanırız. Ama şu inceler ideal yani İlkay'cığım. Tam senin böyle istediğin gibi odun.
Şunlar değil mi özellikle?
Bunlar kesilmesine gerek yok. Yani ateş yandı mı ocakta böyle koyacağız.
Bence de gerek yok.
Yandıkça iteleyeceğiz ileriye doğru.
Aynen öyle.
Ayıracağım bunları.
Ayıralım. Kalın olanları dışarıda bırakalım da ince olanları bir kenara mı ayıralım?
İşte oraya doğru yapıyorum. Hem orada yukarıda çatı da var ya, biraz muhafaza eder. Brandamız da var zaten.
Örteriz.
Üzerine branda da örteriz.
<laughs> Şuna bak.
Orası dursun.
Ne oyunlar ne oyunlar. Öyle yapalım.
İnşallah
4 star. Yani burada bilmiyorum, çok anlamıyorum da 2 ton kadar var değil mi?
2 ton. 2'yi biraz geçer diyor. Yani aşağısı olmaz ama 2'yi biraz geçebilir diyorlar.
Aynen. Ya bütün yaz yakacağız bunları.
Bize yetmez belki de yani.
Yani baharda başlayacağız yakmaya. Belki yetmez bile.
Yani bir daha öyle istikak falan açılırsa yine bir 4 star daha yazdıracağız. Bütün yaz yansın ya.
Yansın.
Şuraya doğru koyuyorum.
Tamam.
Evet, horozumuzun da sesini duydunuz.
Artık horoz uyandırıyor sabahları bizi.
Evet.
Çok güzel.
Şimdi
Sesini açtı.
onları o cam açmıştık ya.
Hı hı.
O cama da bir şey yapmamız lazım.
Artık havalar.
Artık akşamları, yani gündüz şu an çok güzel ama akşam oldu mu hava değişiyor arkadaşlar burada. İnanılmaz bir soğuk var. Hatta sobamızı artık biz bugün kurabilirsek kuralım.
Evet. 2-3 akşamdır elektrikliyi yaktık. Biraz odayı ısıttık. Hafif içerisi kırıldı, iyi oldu. Ama artık sobayı çok kullandık burada. O yüzden şimdi sobayı boyayıp temizleyip evimize artık kuzineyi almayı düşünüyoruz. Yetişebilirsek bugün yaparız. Yetişemezsek
Elektrikliye devam.
devam. <laughs> Nereye gidiyorsun? <laughs> Gel.
Sütlacımız maşallah. Güzel oldu benim çocuğum. He?
Bakayım gözlerine. Gözleri açıldı. Kendine geldi. Yavaş yavaş kendini temizlemeye başladı. Ama gözlerini çok temizleyememişsin yine.
Tamam tamam, salacağım salacağım. Salacağım paşam, salacağım, dur. Allah gidiyordu. Tamam, böyle gidebiliriz hadi.
Ya daha geçen hafta kendin geliyordun kucağımıza. İnmiyordun. Şimdi ne oldu? Tabii toparlandın. Palazlandın değil mi?
Videodan görenler biliyordur arkadaşlar. Yani geldiğinde çok kötü bir durumdaydı. Ama şu an maşallah.
Ama mandalla anlaşamıyorlar. Mandal bahçede hiç yüzüne bile bakmıyor. Hiç.
Mandalın arkasından koşturuyor. O mandal bundan kaçıyor.
Mandal ilgilenmiyor bunlarla. Pamuk'la çok güzel oynuyordu ama şimdi Pamuk'la da oynamıyor. Kim bilir nerede şimdi, yok. Aldı başını gitti.
Köyü tuhaf ediyor.
Sabahtan beri yok, hiç bahçeye de gelmedi.
Ayağına dikkat et. Pencere hizasına kadar çıksın. Pamuk da kendini tavuk hissediyor.
<laughs> O kadar uysal ki Pamuk. Hiç bu tavuk hep tavukları yanında. Çıkmıyor buradan.
Tavuklar da alıştı onlara.
Ha?
Tavuklar da alıştı ona.
Alıştı. Hadi artık siz de yumurtlayın. Ben Eylül'ün sonunda yumurtlar dedim.
Bu nedir ya?
Ekim'in sonu geldi.
Vallahi billahi.
Nasıl tavuk bunlar anlamadım ben. Kocaman oldunuz. Hele şu siyaha baksana maşallah.
Vallahi ben de öyle tahmin ediyordum. Eylül sonunda bunlar diyordum halledecekler bu işleri ama.
Yok yok. Yumurta falan yok yani. Her sabah, her gün pardon, bir umutla bakıyoruz follukların içine, boş. Sesini de duymuyoruz yani, gıdaklama sesini.
Evet, böyle yapıyorum canım.
Evet.
Ceyranda kalmasınlar.
Bir dakika şöyle bakayım. Tamam.
Şimdi buraya pencere açmıştık kümese. Bir de burada bir küçücük bir pencere var. Şimdi iki taraflı bir de kapıda var biliyorsunuz, yazın çok sıcaktı, açmıştık. Şimdi tavukların ceyranda kalmaması gerekiyor. O yüzden iki taraflı ceyran yapan yeri kapatacağız. Sadece ufak bir şey kalacak, kapı kalacak. Buraya böyle bir çuvalla örtüyoruz. Elimizde bu var şimdilik. İlerleyen zamanda <laughs> tekrar bir şey düşünürüz. Tutuyorum ben.
Yok, çekişli çiviler lazım.
Ne vereyim? Çivi. Tamam. Al bakalım. Hem yağmur falan yağınca da böyle içeri girmesin. Gerçi şu yeşil örtü de biraz korur da.
Yeşil örtüyü sökeceğim ki kışın.
Öyle mi?
Evet, evet.
Kalsın be, yazı gene lazım değil mi?
O yağmurdan çöker ki aşkım.
Çok fırtına falan olursa mı? Ay bunu yapmak çok zor oldu biliyorsun değil mi?
Vallahi.
Sökmeyelim ya. <laughs>
Yok, yağmurdan ıslandıkça zaten çöker ki o, öyle kuvvetli bir yağmurdan. Kesin çöker yani.
Hadi ya, tüh. Neyse artık sökeceğiz, ne yapalım. Artık yumurtlayın, tamam mı? Vallahi size buğdayı keserim. Yeşilliği keserim ona göre. Semizotu var hala bahçede.
İkiye katla, yemin ediyorum süper. Tam böyle var ya, düşündüklerimi yapıyorsun.
Yam.
He?
Yam.
Anlamadım.
Yam çiviyi.
Yanma.
Evet.
O ne be?
Bizim orada yamult yerine yam derler.
Allah Allah.
Evet. Mesela bir şeyi yamult, hani şöyle bük falan, hani bükme anlamına yam derler.
Yandım.
Yam çiviyi. <laughs> Bük, biraz bük yerine yam. Nasıl değil mi? Yam çiviyi.
Belki bilenler bilir. Ya bilmiyorum, biz Çanakkale tarafında öyle diyorlar. Ne oldu? Oldu işte, güzel.
Yamuldu.
Yamulsun. Yanmayacak mıydı zaten?
Yamayacaktım.
<laughs> Şu köşeye de galiba havada değil mi? Güzel oldu ya. İçeriden de bakayım. Tamam, hiçbir şey olmaz.
Bir tane şu yukarı atacağım. Bir tane versene ya.
Çok güzel oldu.
Evet. Evet arkadaşlar.
Bakayım.
Bizden beklentimiz sadece yumurta.
Kapandı.
Bakın. Gelin bak ne anlatacağım. Alo. Kime diyorum? Hiç. Şu çam pürçeklerini de buldum attım. Ben onları buraya duvarın dibine süpürüyorum. Topluyorum. Onlar sonra ayaklarına yine düşüyorlar.
Seviyorlar eşelenmeyi ya.
Aynen.
O yüzden öyle yaptık biz de. Çok tüy dökmüyorlar mı? Bana mı öyle geliyor ya?
Şimdi zamanı canım. Tüy döküm zamanı.
Değil mi?
Evet.
Yok yok, bizim tavuklar tembel çıktı, tembel, ben sana söyleyeyim.
Kışın hava soğuk. Yani biz şeyde Kozağaç'ta da tavuk bakmıştık.
Orası gene çok soğuk bir yerde.
Kışın soğuktan yumurtlamıyorlar. <laughs> Yazın sıcaktan yumurtlamıyorlar. Bahar mı denk getireceğiz biz bunları?
<laughs>
Bizim istediğimiz aslında yumurta da değil. Yani tabii ki yumurta da ama şöyle kendi yumurtalarından üretim yapmak, yani çoğaltmak, kümesi büyütmek.
Evet.
Yani kurka yatsınlar, 10 tane 15 tane civciv çıkarsınlar. İstediğimiz aslında oydu ama Horoz sen bari müdahale et bu işe.
Geleneksel yöntemlerle <laughs> çoğaltmak istiyoruz.
Duyuyor musun? Dinliyorum.
Dinliyor.
Çıkalım canım. Burada işim tamam.
Aa, karşıyı da kapatacağız.
Karşı akarsu. Ama arkadan
Merdiven mi götüreceğiz oraya?
bir dakika, buradan müdahale edebiliyor muyum?
Edebilirsin.
Edebilirim.
Dışarı çıkmana gerek yok. Oradan da, değil mi?
Beton çivisi lazım.
Ha.
Var var bende.
Tamam o zaman, hadi bakalım.
Yani dışarıdan da yaparız.
Zaten ya mandal ya sen bu yeşil örtüyü aşağıya çökerten sizsiniz. Siz. Nerelerde geziyor? Gel. Gel alayım seni, gel. Gel. Göçünü alayım, gel. Bırak. Tırnağın takıldı, bırak. Pamuk bırak. Annem seni bırak Pamuk.
Böyle gidersen kaçarlar.
Evet. Ördekler, kazlar buraya gelmiş. Hemen dedim. Yakalayayım onları. Nereye gidiyorsunuz ya? Bak. Hemen gidiyorlar. Gel. Çok güzelsiniz. Horoz efendi. <laughs> Çok kötü bakıyor. Şimdi kameraya vuracak bir tane. Tutayım mı? Ha?
Yok, hallederim ya.
Bu şeffaf örtüler var ya.
O şeye yetseydi diğer tarafa da yapacaktım.
Evet evet, büyük yere de. Ama yetmedi. Az küçük kalmış bundan. Odunun penceresine yapmıştık ya. Orası çünkü bayağı bir şey.
Evet.
Uzundu. Evet oldu. Yaptık.
Evet.
Kapandı orası da.
Hadi bakalım. Kışlık mekan hazır arkadaşlar. Tavuklarımız için evet, yazlıktan kışlığa geçtik.
Yazlıktan kışlığa geçtik.
Hadi bakalım. Hayırlı olsun kışlık mekanımız.
Artık biz sizin için çok uğraşıyoruz. Çok verici davranıyoruz yani. Lütfen siz de biraz öyle davranın. Çok rica ediyorum.
Evet, bir kova yem mis.
Yok.
Evet.
Dolduracağız. Hala oradalar bak, bir şey vereceğim sanıyorlar.
İşte şey buğdaya getireceğim.
Güz fasulyelerimiz de çok güzeller. Koparıyoruz. Dün yemeğini pişirdik. Bayağı döküyorlar. Şöyle göstereyim. Ay ay ay, çok güzelsiniz. Maşallah bir sürü fasulye var üstlerinde.
Yeni yem geldi çuvaldan.
Gel. Al.
At bu tarafa, belki gelirler bakalım. Ya.
Başka işleri var şimdi onların.
Ne yapıyorlar orada?
Sıva döküldü ya çakarken.
Ha.
Ne var acaba sıvanın içinde diye merak ediyorlar. Aferin, siyah akıllı bak.
Siyah hemen geldi önden.
İnşallah yeter bu.
Şu tarafı da bir sıkıntı yok. Orası güzel. Ön ve bu taraf kötü. Evet, yaza girerken değil mi? Aydın boyamıştı. Yazın başında kuzine sobamızı. Ama o kadar çok kullandık ki. <laughs> Yine boyamak lazım.
Üstüne boyayayım mı acaba bunu ya?
Bence boyama.
Üstü boyanmıyor mu ki yaldızlı boya?
Hiçbir fikrim yok. Şimdi yaldızlı soba boyasıyla boyayacağız. Çünkü artık mutfağa alma zamanı geldi bunu.
Gündüzler iyi gene ya.
Onları giymeye başladık.
Akşam ne oluyorsa bilmiyorum yani.
İnanılmaz bir soğuk değil mi?
Akşamleyin bildiğin Aralık ayı gibi oluyor.
Biz elektrikli sobamız olduğunu unuttuk. Geçen akşam bir titriyoruz ki Allah'ım dedim, sobayı mı getirsek acaba, 2 dakika mutfağa kursak bir odun dedim bol yakalım yani. Hani saat böyle 9 falandı. Sonra Aydın dedi ki elektrikli sobamız var, neden yakmıyoruz? Unuttuk çünkü biz onu yaz gelince bir kenara kaldırdık. <laughs> Ve orada unutmuşuz. Hemen sobayı yaktık. İçerisi böyle biraz ılıdı. Vallahi kemiklerimiz ısındı. Bir de bizim evimiz güneş görmüyor. Yani kışın, yazın ve kışın öğleden sonra buraya mutfak penceresine, yani mutfağa çok hafif ucundan geliyor. Şimdi birazdan şu köşeden görüyorsunuz, birazdan böyle pencereye doğru gelecek. Ama ön taraflar olduğu gibi gölge. O yüzden ev çok soğuk oluyor.
Bizim yani artık ben diyor kaptım diyor işi diyor yani. 24 saat öterim diyor.
Evet. Gece gündüz ötüyor.
Sesini açıyor adam. Aslında bu cins horozdur, tavuktur, onları çok seviyorum yani. Mesela o paçalı tavuklar var ya.
Hı hı.
Bir de denizli horozu.
Evet.
Denizli horozu şu anda araştırıyorum. Bakalım. 40 saniye, 45 saniye, 90 saniye. Yani benim gördüklerim kadar da daha fazla ötenler de vardır herhalde. Hani şimdi buradan da bir şey biliyormuş gibi olmasın. Bildiğim yok. Ama istiyorum yani bir tane denizli horozu almayı.
Bakalım. Hele o paçalı tavuklar var ya.
Evet.
Onlardan da alacağım. Ama onların yerini ayrı yapacağım. Bunlarla bir olmayacaklar yani.
Evet, Denizli demişken şimdi bir şeyden bahsetmek istiyorum size. Bize Sinop'tan bir dostumuz lazım. Yani şöyle, biz bir salça makinesi bulduk. Sarı ilanlardan. Şimdi ikinci el, yani 2 ay kullanılmış, çok az kullanılmış. Fiyatı da uygun geldi bize. Çok şeyin de, sitenin de kendi nakliyesi var, yani getiriyorlar. Ama fakat şöyle, şimdi 2 ay kullandık, herhangi bir sorunu yok falan diyorlar. Ama yine de bir bakılması lazım, yani bir denenmesi lazım. O yüzden Sinop'a gidemeyeceğimiz için Sinop'ta yaşayan <laughs> takipçilerimizden birisi Instagram adresimizden bize ulaşırsa onunla bir görüşmek istiyoruz. Ondan bir şey rica edeceğiz. Gidip salça makinesini bir test etmesini istiyoruz.
Aynen ya.
O yüzden Instagram adresimizde köye göçtük gayri. Eğer takipte etmiyorsa buradan da belirtiyorum. Gerçekten çok beğendik salça makinesini. Çok hoşumuza gitti. Yani onun bir test edilmesi lazım. Ya bizim yerimize gidip evet tamam okey bu çalışıyor. <laughs> Bir görüntülü falan görüşmemiz gerekiyor. Şimdiden teşekkür ederiz.
Vallahi çok iyi olur. Büyük bir fayda olur bizim için. Evet, yıkayalım. Burası mı diyorsunuz? Şurası. Ayakları boyamayacağım ya. Ay kalırsa bunu boyarım da.
Boyamız çok az da yettirelim. Yaz için ayrı bir hazırlık köyde. Kış için ayrı bir hazırlık.
Geldi.
Hep bir hazırlık.
Bak. Meraklım geldi. İş yaptırma ya.
Meraklı mısın ya?
Ne yapıyoruz Pamuk?
Çok meraklısın.
Odun taşıttırmadı ya. Odun taşıttırmadı.
Salça makineleri önümüzdeki yaz için şimdiden böyle önemli ekipmanlarımızı temin etmeye çalışıyoruz. Yerimizi ayarlamaya çalışıyoruz. Burada birkaç düzen vereceğiz. O düzeni oluşturmaya çalışıyoruz. O yüzden salça makinesi işimize çok yarayacak ama biz sıfırlarına da baktık. Buradan firmalarla da görüştük. Birkaç firma vardı. Onlarla da görüştük. Telefonla da bilgi aldık. Bir tanesi Bursa'da hatta. Fakat şöyle gerçekten çok pahalı yani. O yüzden ikinci el temin edersek bizim için çok iyi olur diye düşünüyoruz.
Aynen öyle.
Sinop'tan bir dostumuz lazım. Bize ulaşırsanız gerçekten çok teşekkür ederiz. Çok memnun oluruz.
Harika oldu soba. Eline sağlık. Ay baksana şuna. Çok güzel görünüyor. Şimdi bunu yakacağız.
Tabii.
Bir 15-20 dakika sonra yakacağız. Kokusunu burada versin. Boya kokusu da çıksın. İçeri aldığımızda rahat ederiz. Evet, videomuzu da kapatalım. Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.